Şurayı da alın. Dur. Hidayet abi. Hidayet abi. Hidayet abi. Bir kişi gir. Tamam. Kenara. Şimdi alıyoruz arkadaşlar, haydi. Sedyeyi bak şöyle uzat.
Gel gel.
Onlar dikkat edin. Onu oraya basma. Bir şey yok. Arkadaşlar. Bekle, bekle, bekle. Belden al, belden al. Belden al. 1, 2, 3. Hop. Gel, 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 gel. Bir daha.
Ramazan. Ramazan şunları gel.
Kemere bak. Bekle, bekle.
Yavaş.
Hadi. Şimdi koyuyoruz.
Az ileri, az ileri, az ileri.
Tamam mı? Tamam. Kapat abi.
Numuneye mi gidiyor bu? Üniversite. Üniversite.
Arkadaşlar kim yakını?
Benim mi?
Neyin oluyor gelsene?
Babam, babam.
Baban mı?
Evet.
Bir TC'ni versene.
Dur gel. Gel arabaya gidelim. Abi bir dakika.
Koluna dikkat, koluna.
Çok mu önemli ya?
Arkadaşlar burada araçlar kimin?
Tek tarafı değil mi?